Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in ve ba'd. Biz ne demiştik değerli hocalarım? Demiş teş, teşri'i usul kaideler, yani hüküm koyma ile alakalı kaideler beş kısımdaydı. Makasıd-ı şeri'yi okuduk. Makasıd-ı şeria zarurat-ı dini vardı beş değil mi? Bir de havaç, bir de tahsiniyat var değil mi? Zaruriyat, haciyat ve tahsiniyat. Şimdi Allah hakkı ve kul hakkı mükellef e, hükmün nesh edilmesi, taarruz ve içtihat konusu geldi. Şimdi Allah hakkı ve kul hakkı. Allah hakkı olan, kul hakkı olan e, iki yönlü olup Allah hakkının galip olduğu haklar, kul hakkın galip olduğu haklar. Kısaca örnek verecek olursa sadece Allah hakkı olan, mesela sırf ibadet olan namaz, zekat gibi. Mesela fıtır sadakası, öşür, haraç, hadler, katilin mah- mirasta mahrum kalması gibi. Sadece kul hakkı olanlar ise mesela örneğin borcun, borcun ödenmesinin istenmesi gibi. Değil mi? Şimdi sadece Allah hukuku olanın hükmü nedir? Hiçbir insan bu hükümlerden vazgeçme, affetme, yapması hususunda gevşeklik gösterme caiz değil. Mesela namaz kılmadı, oruç tutmadı, böyle bir lüksü yok. İndi ilahide bir cezası var değil mi? Kabul edilemez. Teşri bunu kabul edemez. Ee, mali işlerde ise kişinin herhangi bir alacağından ister tamamen bedelsiz mesela. Bir kişine borcun var. Hukukundur değil mi? Cayarsan kimsenin içi caydın diyemez. Affettin değil mi? E, affedebilirsin, bir sorun yok. Şimdi Allah hukukun galip olduğu haklar var. Mesela kazıf haddi. Yani bir kişiye dedi ki ya zani. Değil mi? Ona normalde kazıf vurulur. Hukukullah daha ağırdır. Hukukullah kamu hakkıdır. Kul hakkın galip olduğu mesela kısas hakkı. İki taraf var ama kısas bir kişi öldüğünde karşılığında onu öldürme, e, onun bir nevi e, hukukunu alma, e, kul hakkı galip olup Allah hukukullah'ın olduğu e, bir noktadır. Dolayısıyla şöyle anlaşılması açısından gene e, ifade etmeye çalışalım. Şimdi e, Allah hakkı ve kul hakkı dört e, kısımda ele alınıyor. Birincisi ifade ettiğimiz gibi sırf Allah hakkı olan, ikincisi sırf kul hakkı olan, e, üçüncüsü kul ve Allah hakkı olup kul hakkını ağır bastı, dördüncü tersi, ikisini olup Allah hakkın daha çok ağırlıkta olandır. Değil mi? Evet. Şimdi sırf Allah hakkı olan toplumun hakkıdır. Kamunun hakkıdır. Şer'i hükümlerin taalluk ettiği mükellefin fiilleri toplumun geleni ilgilendiriyorsa bunlara Allah'ın hakkı denilir.
Tek bir ferdin menfaati kastedilmediğinden dolayı insanların Rabbine nispet edilerek Allah hukuku diye ifade edilmiş. Bunlar yedi kısımdır. Sırf ibadet olanlar mesela namaz, oruç, hac, zekat değil mi? Bunlar üzerine bina edildiğinden e, ve bunların e, üzerine bina eden iman, İslam. Bu ibadetlerden maksat dini kurmaktır, korumaktır. Toplumun nizamı için zorunludur. İbadetler toplumun menfaati içindir. Namaz, oruç, hac, zekat ne menfaatimiz var? Toplum içindir. Toplumu yetiştirme, terbiye etmedir değil mi? Hukukullah'a giriyor. Dolayısıyla kimse bu hukukullah'a şey yapanı affedemez. Bir kişi namaz kılmıyorsa onun normalde affı yetkililer tarafından yoktur. Veya ihmal ediyorsa, zekat vermiyorsa ondan alınır. İkinci kısım ise zahmet, maunet, mali yükümlülük ifade eden barınan ibadet. Mesela fıtır sadakası gibi. Değil mi? Fıtır sadakası bir kişi verirse Yüce Allah'a yaklaşmış oluyor. Bundan dolayı hukukullah diye ifade ediliyor. Ziraat arazileri gibi mesela e, zekat. Ondan öşür veriliyor ya. Bu da hukukullah'a giriyor. Çünkü tüm kamuoyu ilgilenen bir konudur. Savaş ganimetleri noktasında. Ee, evet. Hukubat-ı kamilat, tamamı ceza olanlar. Mesela zina cezası gibi. Hırsızlık cezası gibi. Allah ve Resulü ile savaşan ve fesat çıkaranların cezası gibi. Buna sırf toplumun menfaati olması, tüm toplumun menfaati kamu menfaatidir. Şimdi kamu demek Yüce Allah'a nispet ediliyor. Hiçbir şahsa nispet edilmediği için hukukullah deniliyor. O kadar önemlidir. İbadet manasını barındıran cezalar da var. Mesela yemin kefareti, oruç kefareti gibi. Ee, diğer kısım ise özellikle Allah ile kul arasında ortak olup kul hakkı fazla olanlar var. Bir de sırf kul hakkı olanlar. Sırf kul hakkı şer'i hükümlerin taalluk ettiği mükellefin fiilleri sırf mükellefin kendisini ilgilendiriyorsa bunlara kul hakkı deniliyor. Her mükellefin kendi hakkında muhayyerliği var, isteği. Örneğin bir malı telef eden mislini ya da kıymetini mal sahibinin vermek zorundadır. Fakat mal sahibi diyelim ki mesela onun hakkından vazgeçti, affetti. Verilmeyebilir, bir sorun yok. Kimsenin için almadın diyemez değil mi? Bir kişi senin mesela e, arabanın penceresini kırdı. Kırdı. Sen affedersen başkası için sana affettin diyemez. Çünkü orada hukukullah, kamu hakkı yok, sadece kişinin hakkı var. Üçüncüsü Allah ile kul arasında ortak olup Allah hukuku daha fazla olan. Mesela haddi kazıf, namuslu bir kadına zina iftira edilmesi. İnsanların namusunun korunması ve düşmanlığı önlenmesi bakımından toplumu ilgilendirdiği için Allah hak diye ifade ediyor. İftiraya uğrayan kadının utangaçlık, namus ve şeref ilgilendirdiği için kul hakkına giriyor. Ancak Allah hakkı fazladır. Kadının affetmesiyle ceza düşmez. Şöyle bir prensip var. Hukukullah sırfsa veya ağırlıktaysa affetsen bile affedilmez.
Kul hakkı sırfsa veya kul hakkı ağırlıktaysa affedilse affedilebilir. Değil mi? Şimdi dördüncüsü ise e, özellikle e, kul hakkının ağır olduğu, Allah ile kul arasında ortak olup kul hakkı kasten öldürenlere kısas uygulanmalıdır. İnsan canını koruma yönünden, değil mi? Toplumu ilgilendirdiği için Allah hakkıdır. Öldürülen kişinin yakınlarının nefret ve kin söndürmek bakımından da kul hakkına giriyor. Kısasta kul hakkı daha fazladır. Öldürülen kişinin velisi dilerse kısastan vazgeçebilir. Ama öldüren kişi kefaret olarak orucu terk edemez. Hukukullah da ayrıca var, değil mi? Değil mi? Yanlışlıkla bir kişi bir kaza da yapsa, bir kişi öldürse, affedilse bile, diyet vermese bile iki ay oruç tutması gerekir. Yani bir köleyi azat etmesi ve iki ay. Değil mi? Buna dikkat etmek gerekir. Şimdi nesih konusu yeterli midir? Ve sallallahu aleyhi ve sellem, elhamdülillahi rabbil alemin.